Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Temmuz Pazartesi ve biraz önce Y K S açıklandı. Ben de o yüzden bu videoyu biraz hızlandırmak istedim. Çünkü bence sizler için en yararlı olacak videolardan birisi. Benim diş hekimliği soru cevap videolarımın üçüncü kısmı ile birlikteyiz ve bu kısımda bana en çok gelen soruya değinmek istiyorum. Yani diş hekimleri işsiz kalacak mı? Mesleğin geleceği ne? Devlete nasıl atanıyoruz? DUS'u kazansak ne olur, kazanmasak ne olur? Klinik açmak nasıl bir olay? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ama ondan öncesinde havanın kırk derece olduğundan, penceremin ve kapımın sesin yayılmamasından <laughs> dolayı kapalı olduğundan sizlere bahsetmek isterim. O yüzden beni affedin biraz dostlarım. Sorularıma geçmeden önce umarım herkes sonuçlarından çok memnundur. Umarım herkes hayallerindeki mesleğe kavuşabilecektir. Tüm sorularınızı bu videonun altına ve Batuhan Semerci Instagram hesabından bekliyorum. Ben her zaman sizlerleyim. Bu yolculukta sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Dostlarım, bunu da belirteyim sizlere. İlk sorumla başlıyorum ben o zaman. Diş hekimleri kolay iş bulabiliyor mu? Şimdi bu çok yaralayıcı bir soru. Niye? Çünkü biliyorsunuz eskiden bu kadar fazla diş hekimliği fakültesi yoktu. Şimdi tüm imkansızlıklara rağmen, fakültenin laboratuvar, preklinik imkansızlıklarına rağmen fakültesi açılmaya devam ediyor. Bu da mesleğin geleceğini açıkçası kötü etkiliyor. Çünkü hem niteliksiz diş hekimleri yetişmeye başlayacak hem de atanma sayısından, DUS'un açtığı kontenjan sayısından daha fazla diş hekimliği mezun olmaya başlayacak. Atıyorum dört yüz beş yüz kişi atanıyorsa, dört yüz beş yüz kişi de DUS kazanıyorsa geriye iki bin üç bin kişi özelde iş bulabiliyorsa şimdi beş bin altı bin kişiye çıktı geriye kalan kişi. Eskiden dört bin beş bin kişi mezun verilirken şimdi yaklaşık yedi bin kişi mezun veriliyor ve bu fazladan iki bin kişi demek. O yüzden işsizlik diğer mesleklerdeki kadar çok fazla değil. Ama giderek diş hekimliğinde önü minik minik kapanmaya başlıyor açıkçası. Bu noktada da devreye sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, sizin kendinizi ne kadar öne çıkardığınız giriyor. İkinci sorumuz, mezun olunca neler yapılabilir? Şimdi önümüze iki üç tane seçenek çıkıyor. Birincisi, beş sene okulu bitirdikten sonra direkt devlete atanabilirsin. Devlete atanmanın nasıl olduğundan birazdan bahsedeceğim. İkincisi, kendine özel klinik açabilirsin ya da özelde çalışmak istiyorsan bir doktorun yanında, bir diş hekiminin yanında çalışmaya başlayabilirsin. Üçüncü seçeneğimizde beş senenin sonunda girdiğin diş hekimliği uzmanlık sınavına, yani DUS'a girerek uzmanlığı kazanabilirsin ve üç sene ya da dört sene daha eğitime devam edebilirsin. Seçeneklerimiz bunlar. Üçüncü sorumuz, DUS kazandıktan sonra uzman olunca neler oluyor? Bizim diş hekiminde hep bahsettiğim gibi sekiz tane bölüm var. Radyoloji olsun, cerrahi olsun, endodonti, pedodonti, protez gibi gibi. Bunlardan birisini seçiyorsunuz. Atıyorum pedodonti seçtiniz. Pedodontinin eğitim süresi kaç yıl?
üç yıl. üç yıl daha o eğitimi görüyorsunuz. Hasta bakarak asistan olarak o eğitimi yapıyorsunuz. Aynı zamanda da maaş almaya devam ediyorsunuz. Uzman bir asistan oluyorsunuz bir noktada diyebilirim. D U S'u kazandıktan sonra uzman olunca hem eğitim görüyorsunuz yani hem de para kazanmaya, maaş almaya devam ediyorsunuz. Devlete atanmayla ilgili birden fazla soru gelmiş. Ve şöyle bir yanılgı var. K P S S gelecek diyorlar. K P S S ile mi atanılıyor? Benim şu an bildiğim kadarıyla K P S S ile atanma mevcut değil. Devlete atanma kura ile oluyor. İsterseniz dört ortalamayla mezun olun, isterseniz üç ortalamayla mezun olun. Atanmak istediğiniz yere, oraya yazdığınız yere ve kuradaki şansınıza bağlı. Kurayla, şansla atanıyorsunuz diyebilirim. K P S S'lik bir durum yok şu anda. Ve tabii ki herkesin merak ettiği maaşları ne kadar? Diş doktorlarının maaş aralığı hakkında bilgin var mı? Devlette tabii ki maaşlar stabildir. Atıyorum belli bir brüt ücret vardır ve üzerine baktığınız hasta sayısı kadar döner maaş dediğimiz bir maaş alırsınız. Uzmanlıkta ya da asistanlıkta da böyledir. Tabii ki onlar devletteki kişilerden çok daha fazla maaşlar alabiliyordur. Ama artık mesela iş bulamadığınız için bir özele başvurdunuz. Birinin yanında çalışmaya başladınız. Atıyorum bu oradaki kişinin etik anlayışına, sizi çalıştıracak kişinin etik anlayışına bağlı. Size atıyorum asgari ücretle de çalıştırabilir sizin o çaresizliğinizi görüp ya da size hakkınızı vererek güzel bir ücretle de çalıştırılabilir. Net bir şey söyleyemem maaşlar hakkında çünkü diş hekimi olan bir yakınım yok ya da asistanlarıma, hocalarıma hocam ne kadar alıyorsunuz diye bir soru sormadım. Tabii ki duyulan bir rakam vardır, atıyorum dört bin, beş bin, altı bin, on bin, yirmi bin. Bu size bağlı. Nerede çalıştığınıza, ne iş yaptığınıza, kaç hasta baktığınıza bağlı açıkçası. D U S sınavına girmesek de iş bulabilir miyiz? Tabii ki bulabilirsin. Biraz önce dediğim gibi kendine klinik açabilirsin. Bir hekimin yanında çalışabilirsin ya da devlete atanabilirsin. yüzde yüz zorunlu bir şey değil ama iş bulma olasılığını yüzde yüz arttıran bir olasılık da diyebilirim sizlere. Çünkü uzmansınız artık, asıl o zaman işim garanti diyebiliyorsunuz. İş olanakları ve mesleğin gidişatı hakkında ne düşünüyorsun? İlk soruda bahsettiğim gibi çok iyi şeyler düşünmüyorum açıkçası. Bu da giderek çok fazla fakülte açılması, niteliksiz hekimlerin yetişmeye başlayacak olması ve diş hekimlerin nedense kendi arasında birbirini heba etme, birbirini yeme politikası. Bunu anlamıyorum. Çünkü diş hekimleri gerçekten birbirini ezme çabasına giriyor bir noktada. Ben bunu hem meslek hayatında görüyorum hem de kendi sınıfımda görüyorum. Birbirini böyle harcama noktasına geliyor bazı insanlar. Böyle şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz açıkçası. Mesleğin gidişatı ve iş olanakları çok iyi değil ama berbat da değil. Türkiye'deki çoğu meslekten çok çok daha iyi diyebilirim sizlere. Dokuzuncu sorumuz, kendi kliniğini açmak için daha önce bir yerde çalışmak gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor ama klinik açmak şöyle önemli. Mesela devlete gitseniz hasta, "Aa ben Batuhan Bey'e gitmek istiyorum" diyebilir. Ama özeldeyken özel olarak ben Batuhan Bey'in kliniğinde hasta olmak istiyorum, ona tedavi olmak istiyorum dediği için Batuhan Bey'in bir bilinirliği, bir işlerinin iyiliğinin atıyorum sosyal medyada duyulması ya da o kişiye bir akrabası, bir arkadaşı tarafından belirtilmesi lazım. Hani bir şekilde tanınmanız lazım. Atıyorum mezun olur olmaz klinik açarsanız tanınırlığınız çok fazla olmaz. Ama atıyorum biraz devlette çalışmışsınızdır, biraz bir Hekimin yanında çalışmışsınızdır. Aa, Batuhan Bey'in işleri böyle diye konuşulur arkanızdan ve o sayede tanınırsınız ve o sayede de klinik açmanız sizin için daha yararlı olur. Daha fazla hasta bakarsınız en azından. Ama zorunlu değil tabii ki başka birinin yanında çalışmak öncesinde. Kendi kliniğini açmak için ne gibi aşamalardan geçmek gerekiyor? İlk önce sermayenin olması çok önemli. Hastanın tedavi olmak için ne kadar parayı gözden çıkarabildiğini gösterecek sana. Bu yüzden konum önemli. Ama açtığınız konumunda atıyorum kirası ne kadar? Bir yerde atar açarsınız yirmi bin lira kira verirsiniz. Bir yerde açarsınız altı bin yedi bin lira kira verirsiniz. Bunu geçtim. İçeriye alacağınız fotöyler, yani diş hekimliği koltukları, alacağınız malzemeler, açacağınız merkeze röntgen çekecek misiniz, film çekecek misiniz, bunun için malzemeler gibi gibi diş hekimliği malzemeleri de yurt dışından ithal olduğu için çok pahalı. Açıkçası belli bir sermayeye ihtiyacınız var. Hani belli bir aşamadan geçmek gerekmiyor. Kendini geliştirmek tabii ki her noktada çok önemli. Ama belli bir aşamadan söz edemem bunun için. Ben diş hekimliği okuyup muayenehane açmayı düşünüyorum. Okuduğum fakültenin önemi var mı? Hayır, bence yok. Diş hekimliğinde önemli olan gördüğün eğitim. Belki bu noktada okuduğun üniversitenin bir faydası olabilir. Atıyorum en iyi üniversite Yeditepe. Yeditepe'nin eğitimini görmüş birisiyle en kötü diş hekimliği sıralamasında sahip üniversite neyse onun eğitimleri farklı olabilir. Kendini eğitim açısından, geliştirme açısından bir faydası olabilir. Ama ben bir hastanın aa benim doktorum Yeditepe mezunu olsun, aa benim doktorum Acı mezunu olsun diye gittiğini düşünmüyorum. Bu yüzden klinik açarken bence hiçbir önemi yok okuduğunuz üniversitenin. Dediğim gibi kendini geliştirmek önemli her her noktada. Bunu da seksen yedi kere söyledim sizlere bugün ama ortodontist olmak istiyorum. Çok mu zor sence? dokuz sene okumaya değer mi? İş bulabilir miyim? Ortodontist olmak bence diş hekimliği okuyanların yüzde altmışının yetmişinin en büyük hayali. Çünkü çoğu diş hekimliği grubuna göre daha çok para kazandığı olgusu var tüm insanlarda ve bir noktada da doğru bir şey bu. Ortodontist olmak için beş seneyi bitirdikten sonra DUS'a girmeniz gerekiyor. DUS'ta da en yüksek puanlardan birini almanız, belki ilk ona, ilk yirmiye, ilk otuza girmeniz gerekiyor. Ortodontinin eğitimi diğer bölümlerden farklı. dört senelik bir eğitim görüyorsunuz. Yani totalde dokuz senelik bir eğitimin sonucunda ortodontist olabiliyorsunuz. Ama bence ortodontist gerçekten güzel. Umarım güzel bir, başarılı bir mesleğinde başarılı bir ortodontist olursun. Dostlarım, sorularım bu kadardı benim. Sizler için de çok uzun, çok sıkıcı bir video olmasın. Umarım tüm bilgileri alabilmişsinizdir benden. Yani şunu söyleyeyim. Sonuç olarak bir özet geçeyim. Diş hekimleri işsiz kalacak diye ortada dolanmanın bir alemi yok. Evet, çoğunluğumuz belki kalabiliriz. İnşallah herkes hak ettiği işe sahip olur. Bu noktada herkesin, sevdiğim sevmediğim herkesin gerçekten bu kadar beş sene okuduktan, bu kadar para harcadıktan sonra iş sahibi olmasını çok isterim. Kendim de dahil buna, en çok kendimin isterim hatta. O yüzden de herkes umarım iş sahibi olabilir. İş olanakları kötüye gidiyor. Evet, bu doğru ama ülkenin en kötüye giden mesleği değil açıkçası. Yakında da meclise de taşınmış bu konu. Umarım oradan da olumlu bir sonuç çıkarılır diye düşünüyorum. Umarım her şey hem sizler için Hem benim için hem de herkes için çok güzel olur. Dediğim gibi sorularınızı ben bu videonun altında ve Batuhan Semerci Instagram hesabımda bekliyor olacağım. Videomu beğendiyseniz, sizler için yararlı olduysa beğenebilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Beni sevdiyseniz beni desteklemek, benimle kocaman bir dost grubu olmak isterseniz de dostlarım kanalıma abone olabilirsiniz. Sonra da bir zili çalarsınız diye düşünüyorum bir bildirimleri almak için. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Herkes hayallerine kavuşmuştur umarım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.